Din Dersleri YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 9. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 1. dönem 1. yazı sınavına hazırlık olması için örnek yazı sınav sorusu çözeceğiz. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar sağ alt köşeden kanalımıza abone olursanız memnun olurum. Hazırsanız arkadaşlar ilk soruyla başlayalım. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. Artık o isterse şükredici olur, isterse nankör. İnsanın seçme özgürlüğü var mıdır? Kötü olmamak elimizde midir? Ayetin yola çıkarak açıklayınız. Bu ayete baktığımızda arkadaşlar insanın seçme özgürlüğünün olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İsterse şükredici olur, isterse nankör olur buyuruyor ayet-i kerimede. Yani insanın bir seçme özgürlüğü vardır. Yani evet vardır diyoruz arkadaşlar. Allah-u Teala insana akıl ve irade vermiştir. İnsanı diğer varlıklardan ayıran en temel özellik arkadaşlar akıl ve irade sahibi olmasıydı. Dolayısıyla yine Allah-u Teala insanlara doğru yolu göstermek için kutsal kitap vermiş, peygamberler göndermiş. İnsan aklını ve iradesini kullanarak kendi seçimlerini kendisi yapabilmektedir. İradesini iyi ya da kötü yönde kullanmakta özgürdür. Özgür olduğu için de yaptıkları şeylerden dolayı da sorumludur arkadaşlar. Ayette de bu hususa dikkat çekilmektedir. Yani insanın özgürlüğü vardır arkadaşlar. Kötü olmamak ya da iyi olmak bizim elimizdedir arkadaşlar. İstersek şükredici, isterse nankör olsun buyuruyor ayet-i kerimede. Allah-u Teala insana doğru yolu göstermiştir. Kutsal kitaplar göndermiş, peygamberler göndermiş, akıl vermiş, irade vermiş. İnsana doğru yolu göstermiş. İsteyen şükredici olur, isteyen nankör olur. Yani insanın özgürlüğü vardır arkadaşlar. İradesi vardır. Buna da irade-i cüziye deniyor arkadaşlar. İnsanın sınırlı iradesiydi arkadaşlar. Bir de irade-i külli vardır. Bu da Allah'ın iradesi. Sınırsız, sonsuzdu. İnsan bundan dolayı sorumlu değildi. Mesela insanın ne zaman nerede doğacağı, annesi, babası, cinsiyeti, ırkı, ten rengi, göz rengi bunlar insanın seçimine dayalı değildi. İnsan sorumlu değildi ama insanın irade-i cüziye dediğimiz kısımdaki davranışlarıyla sorumluydu. Mesela dini inancı, sözleri, fiilleri, davranışları, namaz kılıp kılmamak, iyi bir insan olup olmamak ya da kötü bir insan olup olmamak insanın elindedir. İnsan bundan dolayı da sorumludur arkadaşlar. Şimdi diğer soruyla devam edelim. İnsanın doğruyu arayan bir varlık olarak bilgiye ulaşma yolları hakkında eleştirel düşünme çıktısıyla kazanımıyla alakalı bir soru. Duyularla ve akılla elde edilen bilgilere örnekler yazınız. Bir de sadece vahiy ile elde edilen bilgilere örnekler yazın. Arkadaşlar İslam dinine göre bilgi elde edinme yolları 3 taneydi. Bunlar neydi arkadaşlar? Düşünün. Akıl, 5 duyu organı ve vahiy arkadaşlar. Mesela aklımızda ya da duyularımızda taşın sert bir cisim olduğunu dokunarak anlayabiliyoruz. Ya da limonun ekşi olduğunu dilimizle tadarak anlayabiliyoruz. 5 duyu organlarımız görme, tatma, dokunma, gibi bunlarla anlayabiliyoruz. Yine aynı şekilde aklımızla anlayabiliyoruz. 2, 2 daha 4 eder. Bunu akılla kavrayabiliyoruz. Isınan metallerin genleşmesini bunu deney gözlem sonucu elde edebiliyoruz. Bir de sadece vahiy ile elde edilen bilgiler var arkadaşlar. Bunlar mesela ahiret hayatı, ahiret hayatının aşamaları, kıyamet, cennet, cehennem, kabir azabı gibi bu konuları sadece vahiy ile bilebiliyoruz. Yine Allah'ın eşsiz sıfatları ve Allah'a karşı yapmamız gereken ibadetlerin neler olduğunu vahiy ile bulabiliyoruz. Aklımızla ya da duyu organlarımızla bunları keşfedemiyoruz, bulamıyoruz arkadaşlar. Bunu vahiy ile, peygamberlerin bize bildirmesiyle biliyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim arkadaşlar. İnsanın yaratılış, inanç, ahlak, toplumsal düzen ve anlam arayışı gibi konularda rehberliğe ihtiyacı vardır. Bu konuda rehberlik vahiy ve peygamberler aracılığıyla gerçekleşir arkadaşlar. Biz aklımızla, irademizle belli bir noktaya kadar bulabiliriz ama akıl ve iradeden sonra arkadaşlar aklın, iradenin erişemediği, kavrayamadığı şeyleri de arkadaşlar biz vahiy ile bilebiliyoruz ve de peygamberler aracılığıyla bilebiliyoruz arkadaşlar. İlahi kitaplar aracılığıyla bilebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi kavramlar var arkadaşlar. Marifet, fıtrat, tefekkür, mükellef. Ben bunları buraya daha önceden yazdım arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda el yazısıyla yazınca okumakta zorlanan arkadaşlarımız olduğu için buraya sizin için bilgisayarda Word olarak düzenledim. Bu şekilde yazdım arkadaşlar. Belki bunlardan birkaçı çıkabilir. Belki bir tanesi çıkabilir. Ben 4 tane kavram aldım arkadaşlar. Bunlardan birisi marifet, fıtrat, tefekkür ve mükellef. Marifet, derin düşünme yoluyla bir şeyin hakikatinin anlaşılması veya ilhama dayanan aracısız bilgi, irfan anlamına geliyor arkadaşlar. Marifet yine bilgi demek, bilme demek arkadaşlar anlamına geliyor. Fıtrat da insanın yaratılışında bulunan ve hayatı anlamlandırma çabalarına yön veren, çalışmakla elde edilemeyen ve inanmayı da içeren doğuştan getirdiği yetenek. Bu da doğuştan gelen bir yetenek arkadaşlar. Tefekkür de derin düşünmek, fikri yürütmek, kavramaya çalışmak gibi anlamlara giriyor sözlükte arkadaşlar. Dini bir terim olarak ise tefekkür dediğimizde arkadaşlar bir şeyin manasını anlamaya çalışmak, eşyanın bilgisini zihninde toplayabilmek için aklın hareket halinde olması anlamına gelir. Derin düşünce arkadaşlar, bir konuda tefekkür etmek, derin düşüncelere dalmak arkadaşlar. O şeyin hakikatini, aslını anlamaya çalışmak. Mükellef de dinen yükümlü olan kimsedir arkadaşlar. Akli dengesi yerinde, ergenlik çağına ulaşmış, dinin emir ve yasakları karşısında sorumlu olan kimseye mükellef denir arkadaşlar.
Diğer soru vahiy ve peygamberlerin gönderiliş amacı. Vahiy ve peygamberlerin gönderiliş amacı arkadaşlar, öncelikle insanın kendisini yaratan yüce Rabbine karşı yüce yaratıcıyı tanıtmak. Yine Allah'ın insanın Allah'a karşı görev ve sorumluluklarının neler olduğunu insana bildirmek. İnsanın yaratılış amacının Allah'a kulluk olduğunu insana bildirmek. İnsanın bu şekilde Allah'ın emirlerine, yasaklarına uyarak hem dünyada hem de ahiret hayatında huzurlu, mutlu olmasını sağlamak amacıyla Allah-u Teala bize vahiy ve peygamberler göndermiştir arkadaşlar. Bunları da bu şekilde yazabilirsiniz. Diğer boşlukla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine boşluklarımız var ve Esma-ül Hüsna'mız var 5. 6. soruda. 5. soru, dua insanın en büyük teselli ve ümit kaynağıdır. Ancak o yalnızca bir yardım çağrısı değildir. Sadece bu sebeple dua eden insanlar Kur'an-ı Kerim'de insana nimet verdiğimizde yüz çevirir ve yan çizer. Başına bir kötülük gelince de yalvarmaya koyulur ayetiyle kınanır. Dolayısıyla Allah'ı zikretmek, nimetleri için ona şükretmek, günahlardan tevbe etmek, yine ondan merhamet dilemek, hatta onunla konuşmak amacıyla da dua edebilir arkadaşlar. Dua nedir arkadaşlar? Allah'la iletişim kurma biçimidir. Biz şimdi duayı niçin ederiz? Bir, Allah'ı zikretmek için, Allah'ı anmak için, yine Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlere şükretmek için ya da bir belalardan, musibetlerden kurtulmak için, Allah'ın üzerimizdeki bir sıkıntıyı, belayı, hastalığı üzerimizden kaldırması için ederiz. Yine günah işlediğimizde ya da hata işlediğimizde bu hatalardan tevbe etmek için ve ondan af dilemek, merhamet dilemek için dua ederiz. Yine ayrıca Allah'la konuşmak, Allah'a derdimizi, sırlarımızı açmak için, rahatlamak için dua ederiz arkadaşlar. Esma-ül Hüsnalar var arkadaşlar. Mucib, Tevvab, Settar, Gaffar, Afuv. Şimdi Mucib arkadaşlar Allah'ın Esma-ül Hüsnalarından biri. Esma-ül Hüsna Allah'ın en güzel isimleri demek, en güzel isimler demek. Mucib insanların dualarına, dileklerine karşılık veren anlamında Allah'ın Esma-ül Hüsnasından birisidir arkadaşlar. Dualara icabet eden, karşılık veren demektir. Tevvab da kullarının tevbelerini çokça kabul eden anlamında Allah'ın isimlerindendir arkadaşlar. Settar da yine insanların ayıplarını, kusurlarını örten anlamında Allah-u Teala'nın Esma-i Hüsna'sından birisidir. Gaffar da arkadaşlar yine tevbe eden kullarının günahlarını bol bol bağışlayarak onları affeden anlamındaki Esma-ül Hüsna'dan birisidir arkadaşlar. Afuv da hiçbir sorumluluk kalmayacak biçimde günahları affeden anlamında Allah-u Teala'nın Esma-ül Hüsna'sından biridir arkadaşlar. Yine affeden anlamındadır arkadaşlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar. 7. soru. Gece olsun gündüz olsun uyumanız, gece olsun gündüz olsun uyumanız ve Allah'ın lütfundan nasibinizi aramanız da onun delillerindendir. Onun varlığının delillerindendir. Yani Allah'ın varlığının delillerindendir. Gerçek bunda işten bir topluluk için ibretler vardır. Şimdi bu ayeti kerimede vurgulanan şeyi soruyor arkadaşlar. Rum suresinin 23. ayette. Bu ayette arkadaşlar dinlemenin ve çalışmanın önemine değiniyor. Gece olsun gündüz olsun uyumanız dinlenmeniz için diyor. Yine Allah'ın lütfundan nasibini aramanız da onun delillerindendir. Şimdi insan geceleri özellikle dinlenip gündüzleri Allah'ın lütfundan aramalı. Yani çalışmalı ve elde ettiği nasibini Allah'ın lütfuyla olduğunu bilmeli. Yine rızkını kazanmak için çalışması gerektiğini bileceğiz. Diğer Necm suresinde ayette her insan için çalışının karşılığı vardır buyuruyor. Bize kula düşen çalışmak, emek harcamak ve rızkını kazanmak için çalışmaktır arkadaşlar. Rızkı veren de Allah'tır. Bu yüzden Allah'ın isimlerinden birisi de neydi arkadaşlar? Bunu da bilin arkadaşlar. Er-Rezzak yine Allah'ın isimlerinden birisiydi. Kullarına bol bol rızık vermesiydi. Bu ayette de arkadaşlar bizim çalışmamız, çabalamamız gerektiğinden, gerektiği zaman dinlenmemiz, gerektiği zaman çalışmamız gerektiğini ve Allah'ın lütfundan yani rızkımızı aramamız gerektiğinden bahsediyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz memnun olurum. Allah'a emanet olun.